Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz üzere bu aralar herkesin ücretsiz alabileceği ödüller gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Yeni yıla girmiş bulunmaktayız. Yeni yılın da ilk videosu uzun süre sonra gelmiş oluyor arkadaşlar. Bu videoyla beraber herkesin ücretsiz alabileceği bir tane ödül var. Bunu sizlere göstereceğim. Nasıl alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Gidip bütün hesaplarınızda alabilirsiniz arkadaşlar. Bu ödülü nadir bir rozet olacak çünkü bu ödül ilerleyen zamanlarda bu linkin süresi dolduğu zaman sınırlı süreli bir link arkadaşlar bu ve aldığınız zaman da birazdan nasıl bir ödül aldığınızı hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet, bu arada bir tane de Kaos Stardesi var arkadaşlar. Onu açalım şu an. Destansı geldi. Gizemli oldu. Bak, atlar mı bir daha, efsanevi olur mu? İlk defa efsanevi görüyor. Efsanevi de oldu. Ultra olur mu? İlk defa efsanevi ultra göreceğim ana hesabımda bu arada. O efsanevi de ultra da oldu. Neler oluyor? Bir 1000 kredi verirse şu an karakteri çıkartıyoruz. Pierce'i çıkartıyorum. Pierce'i eksik sadece. Bakalım ne geliyor. İşte bu 1000 kredi de çıkardık. Böylelikle 98. karakteri de Pierce'i de açmış oldum. Hemen devam diyoruz ve 13. efsanevi karakterimiz olan Pierce'i de böylelikle çıkarmış olduk. Keskin nişancı ve çok güçlü bir karakter arkadaşlar Pierce. Şöyle devam edelim. Bir Kaos tanesi daha varmış. Süper Ender destansı gizemli oldu direkt. Efsanevi olur mu tekrar? Gizemli de kaldı. 200 güç puanı verdi. Bir Kaos tanesi daha. Gizemli efsane olur mu? Bir efsanevi daha oldu. Çok güzel. Ultra olur mu? Bir ultra daha görürüz inşallah diyorum. Açıyorum bakalım hemen hızlı bir şekilde. Efsanevi de kaldık. 500 kredi daha verdi. Çok güzel oldu. 6500 krediyle gelmiş olduk. Böylelikle şöhretle de 6500 kredi olduk. Meteor olmamıza gitgide yaklaşıyoruz arkadaşlar. Pierce'ı da burada görmüş olduğunuz üzere açmış bulunmaktayız arkadaşlar. Çok güzel bir karakter. Çok güçlü bir karakter kendisi. Bayağı da bir spreyim var benim. Pierce'de şöyle de göstereyim. 3 tane de spreyimiz varmış arkadaşlar. Henüz basmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bu karakteri Pierce'i şu an buraya da seçtik hazır buradayken. 32.000 33.000'e yakın altınımız var arkadaşlar. 22.000'e yakın güç puanımız var. Bunlar biraz daha biriksin arkadaşlar. Çünkü Propes toplayacağız bildiğiniz üzere. Bu Propes'le beraber bayağı bir hesabımız gelişecek. Hazır gelişmişken de biz de zirveye kadar çıkartalım diyorum. Yaklaşık buradan 600 elmas gelecek. 1500 elmasımız olacak. 1599 elmas olacak. 10.000 altın gelecek. 42.000. Kupa yolundan 40.000'e yakın gelecek. Brawl Pass'imiz vesaire derken toplam 120-130 bine yakın bir altınım olacak arkadaşlar. Ve burada da bir 30 bine yakın da bir güç puanı olacak. Tabi mücevherimiz de bir hayli artacak. 140 bine yakın olacak arkadaşlar. Hesabımız bayağı bir zenginleşsin diyorum. O yüzden birazcık bekleteceğim bu Pierce'ı, basmayacağım. Şöyle görünümüne de bir bakalım sizlerle birlikte. Çok güzel bir karakter. Çok güçlü bir karakter Pierce. Çok da güzel bir animasyon efekti var arkadaşlar. Kostümlerini şöyle göstereyim. Hiçbir kostümü yok bende maalesef. Ama yer hesabıma bu vampir avcısı değil de bu cesur Pierce çıkardık arkadaşlar. Çok güzel bir kostüm bu arada. Bu kostümü de ilerleyen zamanlarda alabiliriz. Eğer beğenirsek arkadaşlar.
Son olarak bir tane de risk sever Pierce adında bir kostüm var. Üçüncü gizemli kostümü bu. Pierce'in arkadaşlar bizde oyunumuza eklenmiş olan. Rozeti bende hiç yok. Şöyle göstereyim onları da. Sprey de zaten az önce de gösterdim. Şimdi de göstereyim. En güzel rozet spreyi bence bu. O yüzden bunu kullanacağım arkadaşlar. Bayağı da bir kayıt seviyemiz var bu arada. Piercing'ini açtık. Yaklaşık 50 tane de kayıt seviyesi birikmiş. Bunları da aynı şekilde hesabımız zirveye çıktığı zaman toplayacağız sizlerle birlikte arkadaşlar. Deneme mağarasına girdim. Bakalım nasıl bir karaktermiş. İlk öncelikle rozetiyle başladık. Bir tane de spreyini atalım. Bayağı uzağa vuruyor bu arada arkadaşlar. Tabii robottan öbür robota kadar vurabiliyor. O kadar uzakta bir menzili var. Şöyle sınırsız mermiye sahip bir karakter diyebiliriz zaten. O kadar güçlükte bir karakter. Bu kendisi Pierce arkadaşlar. Mermimiz dolmuyor. Ulti atmadığımız sürece. Ultiyi de atalım. Şöyle her vurduğunuzda bu arada şeylerden alıyoruz. Onlar zaten ayrı bir hasarı var. Yaklaşık 1200 sanırım bir hasarı var. Bir tanesini alayım, evet, 1200'e yakın bir hasarı var. Normal vuruşu 1900 vuruyor arkadaşlar. Ultisiyle vurduğumuz zaman 3000'e yakın vuruyoruz. Ki altında mermilerim dikkatli bakarsanız sarı oluyor. O sarı olduktan sonra da 3000'e yakın vuruyor. Cidden çok hızlı bir şekilde eritebiliyorsunuz. Şöyle de göstereyim onu da. Bayağı hızlı bir hasar vuruyor bu arada. Yani bu karakter nasıl bir karakter olacak ben hala anlamış değilim. Ama gerçekten çok çok güçlü arkadaşlar bir karakter. Bu kadar güçlü bir karakterin uzun süredir oyuna gelmiyordu. Özellikle şuraya dökülenleri aldığınız zaman da zaten hepsinin farklı bir hasarı var. İki tane düştü. Onları da alalım şöyle. Vurmaya devam edelim. Tekrardan bir düşürelim onlardan da. Bir ikili daha düştü. Hatta vuruş yaptığımız için de üçüncüyü de almış olduk. Bayağı güçlü bir hasarı var. Yakın zamanda basacağım arkadaşlar. Bunu çok fazla bekletmek istemiyorum. Yeni karakterimizi. Sırf şu şeyleri, balonları atalım bir. Balonlarla kaç vuruyor. Bayağı bir vuruyoruz. Yaklaşık bir 10.000'e yakın vuruyoruz. Ben orada devam ettim hasar vurmaya ama şöyle bir sıkalım bakalım. Direkt ben 51'e yakın indi zaten hasarı. Canı robotun. 20-25 saniyede de yok edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an çok fazla vuramıyorum ama zaten kaç tane, iki tane yakın ulti peş peşe attım. Sırf onlar bayağı bir vuruyor arkadaşlar. Özellikle rakibi çok fazlaysa ulti içerisinde kalan 3000 oradan bir vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de balonların hasarıyla zaten 6-7 bine kadar çıkıyor bu hasar, Pierce'ın vurduğu arkadaşlar.
Sizler nasıl buldunuz bu yeni karakter Pierce'ı? Bunu da böylelikle denemiş olduk. Ben çok beğendim. Çok güçlü bir karakter. Ama karşımıza gelirse tabii ki bize oyunu oynatmayabilir arkadaşlar bu karakterimiz. Evet, şimdi ise geldi sıra arkadaşlar bahsettiğim videonun başında bahsettiğim o ücretsiz ödül veren linki. Açıklamada ve yorumlarda sabitlenen kısımda verdiğim linke tıkladığınız zaman bir tane ödülü al diyor arkadaşlar. Sizlere oyun içerisinde böyle ödülünü şimdi almak istiyor musun diye hemen al diyoruz hızlı bir şekilde ve bir tane kite benzer bir rozet arkadaşlar. Kedi bir rozeti alıyoruz. Bu sınırlı süreli bir link arkadaşlar ve zaman bittiği zaman da oyundan kaldırılacak. Nadir rozetlerimizin arasına girecek. Şu an bütün rozetlerimi görebiliyorsunuz. Buradaki çoğu rozet arkadaşlar nadir rozetlerden bir tanesi. Şöyle devam edeyim göstermeye. O kit rozetini de bu arada hala da almadıysanız birazdan QR kodla göstereceğim. Eğer link çalışmıyorsa arkadaşlar QR kodu da okutaraktan o ödülü sahibi olabilirsiniz. Bütün sahip olduğum rozetleri şu an görüyorsunuz. Gerçekten bayağı fazla rozetim varmış bu arada. Sadece iki tanesini kullanabilmemiz bu arada biraz kötü oluyor. Oyun içerisinde çok fazla rozet var çünkü. Bir şöyle 4-5 tane de yapsalar çok güzel olabilirmiş. Şu anda da az önce almış olduğumuz oyuncu rozeti olan kit rozetini de şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Oyun içerisinde. Evet, şöyle bir farklı hesabıma girdim arkadaşlar. Bu hesapta hemen ödülü al diyorum. Aynı şekilde bu hesabımıza da oyuncu rozetimizi alıyoruz. Şöyle hemen sağ üstte de hediye çeki başarıyla alın dedi. Bir bakalım, çok merak ettim. Bu hesapta da destansımız fullmüş bu arada. 74 tane karakter varmış. Bayağı fazlaymış. Kaynak anahtarlarıyla vesaire bildiğiniz üzere mücevher güç puanı altın alabiliyordunuz. Burada onu da aldık hazır gelmişken. Rastgele hemen basalım. Kaynak anahtarımızı verdi. Şuradaki ödülleri de toplayalım ki sıradaki 1000 güç puanımızı da bir alalım. Onu da aldık. Şuradan arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere ultra efsane ve 6 anahtar efsaneviler 4 anahtar, gizemliler ise 2 anahtar açılabiliyor arkadaşlar. Bayağı bu hesapta bu arada karakter varmış. Ben bu kadar beklemiyordum. 74 tane karakter varmış arkadaşlar. Yarısından bayağı fazla bir karaktere sahip bir hesabımızmış bu hesap. Şurada 600 altın bingosu verdi bu arada. Onu da açalım. Hazır gelmişken bir tane de bu arada Buffy's açmak istiyorum. Bu hesapta bayağı da bir Buffy's'imiz var. Uzun süredir de bir Buffy's açmadık. Şuradan bir tane Buffy's açalım o zaman arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Hangi karaktere bir Buffy's çıkartıyoruz. Frank'in aksesuar Buffy'sini çıkardık arkadaşlar. Çok güçlü bir Buffy's. Özellikle Frank'i güzel oynayabiliyorsanız rakip takımın kendinize çekebiliyorsunuz o Buffy's'le beraber. Böylelikle rakip takım özellikle savaş topunda gol atmaya çalışırsa arkadaşlar bu tür maplerde atamıyor siz kendine çektiğiniz için arkadaşlar. Çok güzel bir Buffy's olduğunu söyleyebilirim. Bir yeni değişikliğimiz de bu arada buraya Chaos Star hediyeleri gelmiş. Bunları da ben yeni fark ettim. Eğer sizler de Kupa yolunu toplamadıysanız arkadaşlar, daha önce benim ana hesabımda hiçbiri toplu değil. Yaklaşık 72.000'den beri birikiyor. Buradaki hediyelere Kaos hediyesi de eklenmiş durumda arkadaşlar. Şöyle bunu da göstermiş olalım. Burada şöyle ana hesabımızda da aynı ödüller var. Gördüğünüz üzere 73.600 kupada bir tane veriliyor. 77.600'de bir tane veriliyor. 76.400'de bir tane. 79.400'de bir tane. Gayet bayağı fazla bir kaos hediyesi veriliyor bu arada kupa yolundan. Bu kadar verildiğini beklemiyordum ben arkadaşlar. Kupa yolunu zaten toplayacağımız ayrı bir video olacağı için yakın zamanda onları da toplamayı düşünüyorum. Hesabımızı bayağı bir geliştireceğiz arkadaşlar. O videoda da açacağız bütün ödülleri. Meteor 1 olma hedefimiz inşallah yakın zamanda Meteor 1'de olacağız. Sonraki hedef ise Meteor 2, Meteor 3 ve uzaylı olacak zaten arkadaşlar. Böylelikle Meteor hedefimizde tamamlamaya çok çok yaklaştık. Video başında çıkardığımız Kaos stratejisindeki kredilerle bir gizemli, bir efsane ve bir tane de ultra hediyesi çıkardık. Kaos stratejisi çıkardık. Zaten ultradan 1000 kredi verdi. Ondan da bu karakteri Pierce'ı açtık arkadaşlar. Şu anlık basmayacağım ama dediğim gibi aksesuarla yıldız güçler aklımda. Hangi aksesuarla hangi yıldız gücünü alacak diye soracak olursanız ikinci yıldız gücünü alacağım. Kay ve nişan al. Birinci aksesuar dipsiz şarjörler adındaki bu iki aksesuar ve yıldız güçlerini almayı düşünüyorum ben arkadaşlar. Sizler yeni gelen bu karakteri Pierce'i nasıl buldunuz? Yorumlara yazarsanız hepinizin yorumlarını bekliyor olacağım. Aynı şekilde ücretsiz ödülü de süresi bitmeden önce almayı unutmayın. Çünkü nadir rozetlerden bir tanesi olacak arkadaşlar. Yakın zamanda süresi bittiği zaman açıklamada ve yorumlarda sabitlenen kısımdaki linkten, ayrıyetten şu anda da görmüş olduğunuz üzere ekranda arkadaşlar bir QR kod var. Bu QR kodu da eğer link çalışmıyorsa bu QR kodu da okutaraktan bu ücretsiz ödülün sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman bu türdeki videoların devamı için abone olmayı, like atmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Bir daha hype puanı kullanmayırsanız çok mutlu olurum diyorum arkadaşlar. Hepinize mutlulukla bir 2026 yılı diliyorum. O zaman sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.